Yeni tasarım arkadaşlar.
O kadar hayranım yani.
Düşünün otomotiv sektörünü, değil mi? Dünya devleri var ve ülkeler neredeyse yarışamıyor. Düşünün, Amerika neredeyse yarışamıyor, değil mi? Otomotiv alanında. Veya işte telekomünikasyon teknolojisini düşünün. Bugün işte 4.5G'yi konuşuyoruz, değil mi? Veya bugün 3G'ye çalışmanın, işte 4.5G'ye çalışmanın pek bir anlamı yok. Yarının teknolojisine bugünden hazırlandığınızda son noktayı yakalamanız mümkün. Biz hep böyle yaptık arkadaşlar. Yani bugünün yarışını değil, yarının yarışını bugünden öngörüp, şimdiden çalışıp en azami gayretle, işte etikten ve ahlaktan ayrılmadan ve niyesini de anlattım. Böyle bir misyon koyarak çalışırsanız dünyanın en iyisini yapabilirsiniz. Hep buna inanın arkadaşlar. Bu uçaklar hem Bayraktar TB3 hem de MİUS bir gün devreye girerlerse nasıl ki Bayraktar TB2 SİHA'larımız filolar halinde uçarak muharebe tarihinde paradigma dönüşümüne neden oldular. Bu uçaklar da muharebede devrim yapacaklar. Şu an bunun Bayraktar TB3'ün geliştirme faaliyeti devam ediyor. Biraz daha büyük bir uçak. Bayraktar TB2'den büyük derken biraz daha ağır bir uçak. 1200 kilo civarında ve gemiye neredeyse en ufak bir müdahale olmadan inip kalkma kabiliyetine sahip olacak şekilde tasarlanıyor. Tabii bu hava aracımız Karadan da görev yapabilir aynı şekilde. MİUS da 6 ton civarında, hatta biraz daha ağır olabilir. 1500 kiloluk faydalı yüke sahip az görünür nitelikte tasarladığımız, bir dahaki yıla da ilk prototipin ilk uçuşunu hedeflediğimiz insansız, ülkemizin ilk insansız savaş uçağı yine bu kısa pist gemilere inip kalkma özelliğine sahip olacak şekilde tasarlanıyor. Bizim için kolay yolu seçmemek, inancımız gereği işte az önce bahsettim ya, ahlaktan ve etikten, sistemin gösterdiği yoldan değil de kendi bildiğimiz doğrudan gitmiş olmak aslında uzun vadede, orta vadede en büyük avantajımız haline dönüştü bir anlamda. Niye? Çünkü bu sayede biz sahada askerle birlikte, benim de yaklaşık işte 2006'dan beri son harekatlarda dahil sizler gibi mühendis arkadaşlarımızla, kadın ve erkek mühendislerimizle birlikte sahada bunları en hızlı şekilde, en seri bir biçimde eksiklerini görerek düzeltmek üzere hep çalıştık. Şu anda da sürekli devam ediyor, sürekli böyle gelişerek, yenilenerek gelişen bir teknoloji olarak düşünün bunu. Yani o yollara uymayıp, bürokrasinin koridorlarından uçurmaya çalışmayıp, hak bildiğimizden doğrudan ayrılmadan, sahada askerlerle birlikte bu teknolojiyi geliştirmiş olmak bir taraftan da dünyanın en iyisini yapmamızı sağlıyor. Baykar şu anda dünyada en fazla ülkeye ihraç etmiş, insansız hava aracı ihraç etmiş firma. Dünyada da Türkiye bu alanda ilk üçte diyebilirim. Ve 19 ülke oldu, pardon. 19 ülkeye ihraç edilmiş, ihracat sözleşmesi imzalanmış durumda. Bunların da birçoğuna ihraç edildi. Ve bütün gelirlerinin %90'ından fazlasını Baykar bu yurt dışı ihracatından elde ediyor. Buradan elde ettiği gelirle tabii yeni platformları biz geliştiriyoruz. İnsansız savaş uçağıyla uğraşıyoruz. Yani bugün ortaya çıkmış bir ürün yok ama hepsinin, bütün bu teknolojik gelişmenin, bizim de insansız hava araçları serüvenimizin yakınsadığı nokta olarak işte Cezeri, bizim de ismini Cezeri koyduğumuz akıllı uçan arabalara doğru gidiyor. Ha bu yerde yürüyen arabalar olmayacak anlamına gelmiyor. Yine olacaklar ama hayatımızda çok böyle geniş bir spektrumda bu teknolojinin, akıllı uçan mobilitenin gireceğini görüyoruz. Ve nasıl ki cep telefonları girdiği günden beri Sayısı hiç azalmadı, hep artarak devam etti. Benzer şekilde bu akıllı dronların adım adım hayatımızı kolaylaştıracak şekilde gireceğini görüyoruz. Tabii şu anda insansız hava araçları denince daha çok savunma sanayi akla geliyor ve baktığınızda dünyada bütün yüksek teknolojinin temelinde savunma sanayini görüyoruz. İşte mesela en önemlisi ne? İnternet, değil mi? İnternet bunlardan biri ama savunma sanayinde kalacak olsa sadece askeri maksatlarla kalacak olsa bugün internet çok daha etkisiz, bugün olduğu gibi bütün dünyayı birbirine bağlayan bir unsur olarak hayatımıza girmeyecekti. Ne zaman ki sivil alana, sivil sahaya giriyor, o zaman çok daha büyük bir etkiyle hayatımıza tesir ediyor. Bu gayretinden dolayı genç kardeşlerimiz ödüllendiriyor. Roket yarışması.
Uçacak olan roketimiz şu an üretim aşamasında.
Bir tane daha var. Böyle koyayım da olur.